Hepiniz merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bu güzel birlikte amcama kışkırtma yapacağız.
Evet.
Evet, şöyle şu şeyi kaldırayım. Tamam. Önce arkadaşlar şunların hepsini kabul edeceğim ki daha önemli şeyler. Öyle. Böyle kabul et, kabul et, kabul et.
Evet.
Çok iyi oldu. Şimdi savaşlara bakalım, bir tane seçelim. Hangisini seçelim güzel.
Ee, bunu seçelim.
Bunların hepsini alalım şu anda.
Arkadaşlar. Evet. Açım aç aç aç.
Altınlar gitsin. Ay şöyle ne oldu? Ben oynamayı tam bilmiyorum.
Ben biraz biliyorum.
Oynayalım bir elde, çok merak ediyorum.
Evet.
Şöyle gidelim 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 gidelim. O yakında bir şey gelecekmiş tam bak. Şöyle inmeyelim asla. Allah ne yaptım ben? Amcam bana kızacak. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Neyse ki başka bir hesabı. Hangisini seçsek? Evet. Seni seviyorum. Şey Dynamike. O yüzden onu yükseltelim.
Ben de oynayayım mı abla?
Tamam, sırayla oynayacağız. Seni de yükseltelim Penny'yi. Tamam. Evet. Son bakalım yükseltecek biri varmış mı? O Rosa çok severim. Rosa savaşçı ruhlu biri. Hı. Aa, Jessie midir neydi bunun ismi? Ve Shelly var. Ama onu yükseltmeyeceğiz. Burada şeyler var arkadaşlar.
Aa.
Oyun şeyleri, onları açıyorum.
Hı hı.
Tam savaş.
Hangi yerde oynayacağız? Seçelim savaşçıyı. Hangi yerde?
Şey neydi oynayalım ya? Bence hesaplaşmada ve çift oynayayım. Çünkü ben çok oynayamadığım için şey arkadaşım bana yardım eder. Ve Shelly'yi seçiyoruz. En yüksek kupalı bu. O yüzden. Hadi gidelim. Allah, ben yürümeyi bilmiyorum. Arkadaşıma vurdum. Git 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 git.
Evet.
Zaten yenilmek istiyorum. Amcamın kupalarını bitirmek istiyorum. Bu ne be?
Öldür. Aa bu şeyleri al, elmas alacağım.
Burada bir sürü varmış.
Al al onları al.
Ay ay. Ne oluyor ya? Vurulmuyor. Allah öldürdü beni. Git buradan Rosa.
<laughs> Öldürecek zaten, kupanı götürecek.
Allah öldürdü. Neyse bir şey olmaz zaten amcamın.
Arkadaşım da almış.
Arkadaşlar çok ses çıkartmayın amcam. Galiba şu.
Ne yapıyorsun şu an, dokunmasana. Ne yaptın? Oley, dört elmas çıktı. Ay yanlışlıkla çıktı. Ben de oynayacağım abla. Tamam dur bakalım. Bakalım para harcı azaltacağımız bir şey var mı? Bakalım ne yapsak ne yapsak. Şey şunları yükseltsem mi ne yapsam? En çok kupa sen.
Abla.
O zaman.
Ben oynayacağım abla.
Oyna bakalım Şükran.
Ablam.
Gel yer değiştirelim. Karnım ağrıdı.
Bir dakika arkadaşlar.
Hiç videonun ayarlarıyla falan oynama ha.
Hı. Tamam.
Çift e, hesaplaşmada mı oynayacaksın?
Evet, çift tasarım.
Elmas kapmacada oyna, çok güzel.
Tamam. Oyna.
Oyna. Çıkış. Çıkalım çıkalım, elmas kapmacada oynamayalım. Aha.
Aa, oynadım.
Yanlışlıkla girdik.
He.
Hesaplaşma daha güzel. Elmas kapmalısın buradan.
Tamam ya. Sıkıntı yok. Dur saklanayım.
Şükran daha yürümeyi bilmiyorsun.
Ay sıkıntı yok. Aa bak bunlar çok çirkin.
Gitsene.
Saklanacağım. Dur saklanacağım.
Öldün Şükran, niye saklanacağım diyorsun. Bak ön taraflar, şu taraflar saklan, git şuraya. Şuraya şuraya şuraya.
Hı, tamam.
Şuraya git Şükran.
Oho. Şunları alayım, lap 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 yiyeceğim. Oh.
Oynamayı bilmiyor.
Oh. Neyse göreceğim.
Şükran takıma takımda zaten bizim isteğimiz yenilgi.
Evet. Öleceğim. Öleceğim. Gittim içlerini öreyim mi?
Brawl Stars bilmeyenler izlesin.
Oo. <laughs>
Bilenler sıkılır da ondan.
Hı hı.
Şuraya git saklan Şükran. Bak iki dakikada bir vur. Biraz iyi misin ya? Sen. Ben mi oynasam?
Yok yok, ben oynayacağım.
Tamam.
Çok oynadığımı söyledim. Biraz oynadığımı söyledim. Ay öğreneceğim.
Allah.
Üstüm.
Şükran benden daha çok oynuyor ya da izliyor.
Hı hı. Daha çok izliyorum.
Allah yenildim oley. Yenildik.
Yes yes, yenildik yenildik yenildik. Yes yes, yenildik yenildik yenildik.
Şöyle Şükran yer değiştirelim. Oh, ama hala Brawl Pass kazandık, bakalım ne oldu. Görev mi yapsam ya? Ödüller, ödül var mı? Yok.
Ödül almıyoruz pazartesi.
Var var. Dükkana bakayım mı acaba? Yok yok. Davet edeyim mi? Hayır, bunları da davet etmeyeyim.
Üç kişilik oynayalım da.
Oo, Bebeği çok severim. Kate'in.
Arkadaşlar e, e, konuş ben çok iyi bilmiyorum. Gidip iyi bir arkadaşımı çağıracağım.
Evet. Bakalım kimi diye çağıracağız.
Arkadaşlar o konuşmayı çok sevmez. O yüzden şu an oynuyor. O yanımda. Ve çok iyi oynuyor arkadaşlar. Bir de bizim gibi kız. O da çok iyi oynuyor. Var onun da Brawl Stars'ı, kupaları iyi falan. İyi oyuncular var. Şu an oynuyor.
Evet, ben oynuyorum.
Sen oynamıyorsun. Şükran arkadaşımız oluyor, oynuyor ya.
Ha, <laughs> unutmayayım.
Ay çok sıcak. Klima odada olmamız gerek. Şarjda takıldım, tamam çıkarayım. Tamam neyim?
Vallahi benim ayağım çok soğuk.
Tuttum. Diğer odaya git gelirsin biraz. Git biraz ısın gel.
Amcam fark eder.
Ay doğru diyorsun. Bir şey olmaz, normal davran.
Tamam, normal davranıp gidiyorum.
Gülümseme.
Camdan
Git git. Evet. Evet, iyi oynayan arkadaşımız oynuyor. Kız öleceksin kız. Ha ölmeyecek misin, canı varmış. Benden de iyi biliyor. Aynen güzel oynuyorsun. Bizim acım acımız kötü oynamak ama sizin canınız sıkılmasın diye böyle oynuyoruz. Bir arkadaşım çağırdık. Arkadaşlar kışkırtma videolarının devamı gelmesini istiyorsanız beğenin. Bir de abone olunuz. Abone olursanız daha bir sürü şey yapacağım. Ve haberiniz olacak.
Gelmeyin abi.
Evet, geldi şuradan.
Ayaklarım sıcacık.
Sıfır kol bir de şortludur tabii, şu bir tane battaniye getirmiş yapıyor. Ay. Bir el daha oynasın arkadaşımız. Çok oynuyor valla. O da bir el daha oynasın, siz sıkılmayın diye.
Evet.
Arkadaşlar benim bir işim var. Şey, ben gidip geliyorum Şükran arkadaşımın yanında.
Tamam.
Arkadaşım. Geliyorum acele.
Tamam. Amacımız yenilmek. Ve kupaları götürmek yani. Şimdi ben oynuyorum. Kaybettireceğim.
Arkadaşlar şimdi oyuna başladım. Düşünüyorum ki beni hemen öldürsünler yanına. Ortaya geçeyim bari. Vurmayalım hiç. Sıfır kupalım.
Şunu
Aha öldük. Arkadaşımız öldü mü? Çıkayım ben. Geldi aptal.
ben geldim. Arkadaşıma çok teşekkür ederim ve arkadaşlar ben bir sürü kupa kaybettirip geleceğim. Görüşmek üzere. Ay vuruyorum. Bir dakika. O... Evet arkadaşlar, biz amcamın bir önceki şeyinden hesabından kupa biraz kaybettirdik. Bir de bundan da kaybettirelim dedik. Şu an diğer hesabındayım. Diğer hesabındayız yani daha girmemişiz. Konuşmayı bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi diğer hesabına geçmiş. Bir yerde arkadaşımız oynasın, sonra gidecek çünkü.
Bu arada
Ya da ben, ben oynayayım ya. Arkadaşlar, arkadaşımız çok oynadı. O Yılmaz Kapmaca'da çok kötüymüş yalnız.
ben oynayacağım.
Sen oynama.
Arkadaşlar videonun devamı gelmesini istiyorsanız like atın.
Geç otur şu köşeye.
Abba. Hadi size oturdum.
Evet, biraz sessiz.
Arkadaşımızın ismi
Fatma Elif. Bu kadar arkadaşlar, ben oynuyorum o yüzden çok konuşmuyorum. Arkadaşımızın ismi Fatma Elif. İki ismi var.
Evet. Arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın.
Evet. Ay bir dakika öleceğim ya. Ay öldüm.
Uhu
Öldüm. Ben de aslında biraz kendimi geliştiriyorum arada sırada amcamla da. Arkadaşlar hani bir işim var gittim dedim ya. Amcam neyse ki dalmıştı televizyona. Televizyon izliyordu. İnşallah da gelmez.
beş dakika on beş dakika sonra filmi bitiyor.
Mı?
Evet. on beş dakikada bir biter, video biter.
Belki ondan önce reklam olur. Odaya gelir ya, korkuyorum.
Evet ya. Ben bakayım ne olmuş. Ben gideyim.
Bizim evde mi yapsaydım, gideyim bir yerlere sak. Nereye gidiyorsun? Amcama bakmaya. Tam biraz yanında otur. Tam biraz yanında otur. Evet arkadaşlar, oynamayalım. Aa, bütün gitti. Kırmızı takım kazanacak, elmaslar gitti. Bunlar ne biçim oynuyor ya? Neyse ki zaten kupa kaybettirecek mi oldu?
Arkadaşlar gittim baktım yeni şimdi reklam olmuş.
Neyse. Evet arkadaşlar, yeni şimdi reklam oldu. Dur devam. Arkadaşımız gitti.
Amca.
Bir şey video çek. Buna kışkırtma yapıyoruz.
Evet. Dur arkadaşlar
Işıkla.
Lütfen yükle.
kanala abone olun diye.
Dur bekle.
Kanala abone olduysanız.
Na?
Ne?
Siz Gold'da mı oynadınız?
Evet.
Aa.
<laughs>
Bakma. Hadi bakma. Evet arkadaşlar.
İnşallah sadece bunda yapmışsınızdır.
Bak bunu yükle amca.
İnşallah sadece bunda yapmışsınızdır.
Hayır bir önceki.
Amca elmasını bir yere yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Ne yaptınız siz?
Ee, şey iki hesabında oynadık. Bir de bir tanesi Yusuf, biri Yusuf.
Ha, her şeyi almışsınız siz. Burada yirmi elmasım vardı, ne yaptınız?
Arkadaş. E, harcadık.
Harcadık.
Burada ben üç bin yüz yirmi kupaydım, ne yaptınız?
E, harcadık.
Harcadık.
<laughs>
Yeniledik.
Ben bu videoyu yüklemem.
Amca lütfen.
Amca lütfen.
Bak ben.
Siz böyle dediğiniz için yükleyeceğim.
Oh, oh. Oley.
Bu kadar uğraştınız zaten, kupada kaybettim.
Arkadaşımız da bize yardım etti içeride.
En azından <laughs> yapalım.
İçeride arkadaş.
Bir dakika arkadaş.
Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için beğenin. Amcama da bir sürü kışkırtmalar yapıyoruz.
Abone olun.
Ne?
Hiç.
Arkadaşlar beğenin, yorum atmayı unutmayın.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Belki destekleriniz.
Desteklere ihtiyacımız var.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Abone olun.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmazsanız sizi kelepçelerim.
Kanalını kapatın.
Bay bay.